Herkese merhaba. Bugün maklube yapıyoruz. Şimdi ilk önce patateslerimi kızartmakla başlayacağım işe. Patatesleri bu şekilde dilimliyorum. Birazını zaten doğramıştım. Şimdi kalanını yapalım hemen. Daha sonra yıkayıp hemen kızartma işlemine geçeceğim. Bu şekilde böyle büyük büyük dilimler yapıyoruz. Şimdi bunları hemen yıkayalım. Tavukları da bu arada hazırladım buraya. Bu arada ben 2 kişilik yapıyorum. Yani az yapacağım. Hatta 2 kişiyi bile çok rahat bir şekilde doyurur tabii ki ama yani siz miktarları arttırarak kendinize göre de yapabilirsiniz. Ailenizin kalabalıklığına göre. Şurada şimdi tavamı hazırladım. Evet, şimdi tavamın altını açtım. Biraz da kızartma yağı ekliyorum patateslerim için. Hemen onları bir kızartalım. Hızlı bir şekilde. Patateslerimi atıyorum bu şekilde. Şimdi kızartmaya bırakıyoruz. Yağım ısındı. Çok kızartmayacağız bu arada. Biraz dişe gelecek şekilde kızartacağız. Zaten pirinçlerle birlikte de pişeceği için tekrar en son hafif bir kızartıyoruz. Daha sonra alacağız. Patateslerimiz kızarıyor orada. Pirincimizi ıslayalım. Şimdi ben ölçüm o şekilde gördünüz. Ilık su koyuyorum üzerine. Ve tuz ekleyeceğim. Pirinçlerimiz bu şekilde biraz ıslak bir şekilde dursunlar şimdi. Biz tavuğu falan kızartana kadar onlar da beklesinler. Patateslerim de kızarıyor. Bunları da biraz çevirelim. Daha sonra da tavuklara geçeceğiz zaten. Aynı tavada yapacağım ben. Patateslerime şu çatal girebiliyorsa yani alıyorum. Ki bunlar artık oldu.
Biraz da dediğim gibi zaten pirinçle de pişecekleri için bu kadar yeterli. Bu arada dilediğiniz sebzelerle işte kabak, patlıcan falan da kızartarak yine koyabilirsiniz maklubeye. Ben de onlar olmadığı için, patlıcanın falan olmadığı için koymayacağım. Sadece patates ve tavukla yapacağım pilavımı. Yani siz istediğiniz gibi de tercih edebilirsiniz. Patateslerimin tamamını alıyorum. Şimdi tavuklarımı da koyabilirim. Tavuklarımı koyup hatta hemen az önce nasıl bir şov yaşadınız gördünüz. Her yere yağ sıçradık. Yağım kızgın olduğu için tavukları da buzluktan çıkarmıştım. Evet, bayağı gerçekten her yer mahvoldu ama yapacak bir şey yok. Mutfakta ne yazık ki böyle kazalar da yaşanıyor. Yani bu yemekler yapılıyor ama nasıl yapılıyor? Bir de ev hanımlarına sormak lazım. Gerçekten neler çekiyorlar. Sadece yemekle de olmuyor. Bir de bunun zaten temizlik kısmı var. Gerçekten az önce tam bir <laughs> faciaydı yani. Allah'tan tavukların hepsini tavanın içine koyayım. Şimdi altını da kıstım. İnşallah daha fazla sıçramaz her yere. Şimdi onları da kızartmaya bırakacağım artık. Bir yüzlerini kızartacağım. Daha sonra su ekleyeceğim içerisine. Tabii içerisindeki yağ miktarı bu arada fazla. Kızardıktan sonra o yağı süzeceğim. Daha sonra da su ekleyeceğim. Orayı da gösteririm. Tavuğumuza bir bardak suyunu ekliyorum. Şimdi o kızardı. Çok açamıyorum da gerçekten o kadar çok sıçradı ki her yere, anlatamam size. Hemen bu tavada da pirinçlerimizi kavurmaya başlayalım. Altını açıyorum buranın. Şimdi biraz oraya sıvı yağ ekleyelim. Buraya hemen pirinçlerimizi koyalım ve kavurmaya başlıyorum. Bir miktar da tereyağı eklemek istiyorum. Bu şekilde bir parça da tereyağı attım.
Karıştıra karıştıra kavuruyoruz pirinçlerimizi. Pirinçlerimize tuz ve karabiberini de ekleyelim. Bir miktar tuz atacağım. Biraz da karabiber. Burada tuz ve karabiber ayarını siz kendinize göre ayarlayın lütfen. Kavurmaya devam ediyoruz. Kavrulunca altını kapatabiliriz ki şu an oldu bile. Böyle tane tane döküldüğünde tamamdır, artık altını kapatabilirsiniz. Ben bir tur daha karıştırmak istiyorum. Daha sonra kapatacağım. Tavuklarım da yan tarafta pişiyor zaten. Patateslerimiz de hazırdı. En son hepsini birleştireceğiz. Bu şekilde tane tane olduğunda kapatabiliriz. Şimdi ben altını kapatıyorum. Kapattım. Burası tamamdır. Tavuklarımın altını kapattım. Suyunu çekti. Artık bu şekilde olduğunda altını kapatabiliriz. Şimdi onları artık sıra sıra tenceremize dizelim. Tavuklarımı tencerenin dibine almaya başladım. Böyle bazı tarafları kızardı. Tenceremin dibine güzel bir şekilde yerleştireceğim bunları. Şimdi 5 tanesini sığdırdık da birini nereye koyacağız? Sanırım şöyle koyarsam biraz daha rahat olacak gibi. Evet, tavuklarımızı koyduk. Şimdi bunların üzerine bir miktar tuz atalım. Tavuklarıma hiçbir soslama falan yapmamıştım zaten. Tuz da koymamıştım. Şimdi patateslerimizi dizebiliriz buraya. Bu şekilde hepsini yerleştiriyoruz. Tamamdır. Patateslerimi de koydum. Artık pirincimizi de koyalım. Benim pirincim de bunun üzerine göre biraz az oldu ama iki kişilik de ancak bu kadar olduğu için Şöyle yaymak istiyorum pirinci. Evet, artık tamamdır. Şimdi ocağa koyabiliriz bunu. En küçük gözü alacağım. Suyunu da ekleyeyim hatta. Şu birinci bardağım. Bu da ikinci bardağım. Tamamdır. Artık ağzını kapatıp ocağa alabiliriz. Altını açıyorum. En kısık şekilde de getiriyorum ocağa. Böyle pişmeye bırakıyoruz. Suyunu çekene kadar pişireceğiz. Suyunu çekince maklubemizi kapattım. 10 dakikada dinlendirdim. Şimdi ters çevireceğim. Ters çevirdim. Son halde bu şekilde. Deneyecek herkese afiyet olsun.